Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Starliçe bitkimizdeki çiçeklenmeme problemini şimdi ele alacağız. Bu probleme başlamadan önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi starliçe bitkimizin çiçeklenmeme sebebi neler olabilir? Starliçe bitkimizdeki çiçeklenmemesi yetersiz ışıktan olabilir. Bitkimiz bol ışık ister. Özellikle bu çiçeklenme döneminde bol bol ışık ihtiyacı duyar. Çiçeklenme için çiçeklenme döneminde ışığınızın yeteri kadar ışık aldığına dikkat edin. Ayrıca yine besin eksikliği de bitkinizin çiçeklenmesini engelleyecektir. Yine bu bitkimize sıvı veya katı gübre kullanarak, yani özellikle sanki çiçeklenme döneminde sıvı gübre daha çok etkili olacaktır diye düşünüyorum. Sıvı gübre kullanarak çiçeklenmesini sağlayabilirsiniz. Son olarak da yine çiçeğimizin sıcaklık ortamına dikkat etmeliyiz. Çiçeğimiz sıcak ortamda daha hızlı çiçek açacaktır. Soğuk ortamda dediğim gibi bitkimiz zaten biraz dinlenme dönemine geçtiği için sıcak ortamda tutmanız daha uygun olacaktır. Tabii ki bu saydığım durumlar genelde dışarıda bakılan starliçe için söylüyorum. Ama siz bitkinizi bir ev içerisinde, ev ortamında bakıyorsanız çiçeklenmesi çok çok düşük bir ihtimaldir. Genelde aslında birçoğumuz starliçenin çiçek açması için değil de yaprakların gösterişliğinden dolayı evimizde bakıyoruz. Yani evimizde baktığımız starliçenin, ev içerisinde baktığımız starliçenin çiçek açmasını pek beklememek gerekiyor. Starliçemizin çiçek açmasını bu saydığım sorunlara dikkat ederek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki starliçe probleminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.